yedi Eylül'de öyle bir ay tutulması gerçekleşecek ki hayatında bazı şeyler kapanacak ve yerine çok daha güçlü başlangıçlar gelecek. Peki sen neyi bırakmaya hazırsın? İşte bu sorunun cevabı kaderini belirleyecek. Hepimizin hayatında artık geride bırakmamız gereken şeyler var. İşte bu tutulma tam da o noktaya dokunacak. Belki bir ilişki, belki bir iş, belki de sadece bir düşünce şekli. Artık bitmesi gerekeni bırakma ve yeni bir yol açma zamanı geliyor. Bu videoda sana tutulmanın getirdiği fırsatları, zorlukları ve hangi alanlarda en çok etki edeceğini net bir şekilde anlatacağım. Böylece bu dönemi en verimli şekilde nasıl değerlendireceğini bileceksin. Hazırsan başlayalım. yedi Eylül'de Balık burcunda çok önemli bir ay tutulması var. Ay tutulmalarının etkisi on beş gün önceden başlar ve yaklaşık altı ay boyunca da hayatımızda iz bırakır. Yani bu tutulmayı uzun süre hissedeceğiz. Bu tutulma Kuzey Ay düğümü yönünde gerçekleşiyor. Kuzey Ay düğümü bizi ileri taşıyan yoldur. Hayatta gelişmemizi sağlayan deneyimleri gösterir. O yüzden hangi süreçten geçersek geçelim bu tutulma bizi ileri götürecek. Balık burcu şifa ile ilgilidir. Arınma, teslimiyet, sezgiler ve bilinçaltı ile bağlantılıdır. Bu tutulma sezgilerini güçlendirecek. Rüyaların aracılığıyla sana mesajlar gelebilir. Uzun zamandır beklediğin bir şifa kapısı da açılabilir. Üstelik bu tutulma Jüpiter'den çok güzel bir destek açısı alıyor. Bu da ruhunun genişlemek istediğini gösteriyor. Karşına farklı farklı yeni fırsatlar çıkabilir. Ama bir yandan da Mars Terazi burcunda ve Jüpiter'den kare açı alıyor. Bu da ilişkilerde gerginlik yaratabilir. Ailede, arkadaşlıkta, ortaklıkta ya da romantik ilişkilerde fikir ayrılıkları gündeme gelebilir. Mars burada bize önemli bir şey öğretmek istiyor. İlişkiler aslında bize ayna tutar. O aynanın mesajını okuyabilirsen çok büyük bir bilinç sıçraması yaşayabilirsin ve kalbinde derin bir ferahlık hissedebilirsin. Tutulma sırasında Merkür Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Güney Ay düğümü ise bırakmamız gereken alanları gösterir. Bu yüzden düşüncelerine bak, rutinlerine, iş ortamına, iletişim tarzına bak. Seni aşağı çeken, artık işlevini yitirmiş neler var? Bunları çok net göreceksin. Ay tutulması sana şunu söylüyor. Fark et ve zeminini hazırla. Çünkü yirmi bir Eylül'deki Başak tutulması sana bırakman gerekenleri kesin olarak bıraktıracak. Ve en önemlisi şu, balıktaki bu tutulma sana teslimiyeti getiriyor.
Ama bu öyle kurban rolünde bir teslimiyet değil. Hayatı akışta kabul etmek, idrak ettikçe dönüşmek ve o dönüşümle birlikte doğal olarak teslim olmak. Herkes aynı ders almayabilir ama sen bu videoyu dinliyorsan umarım fark edenlerden olursun. Dönüşenlerden ve eski döngülerden özgürleşenlerden olursun. Tutulmanın ruhuna göre sana birkaç önerim var. Ruhunu, evini, dolabını temizleyebilirsin. Meditasyon yapabilirsin, yürüyüş yapabilirsin, yoga yapabilirsin ya da inancına göre ibadet etmek çok iyi gelebilir. Başkalarının hızına kapılmak yerine kendi hızınla ilerlemelisin. Doğru bilgiye odaklanmak ve acele karar vermemek de oldukça önemli. Tutulmalar kolay değildir ama hayatını değiştiren dönüm noktalarını getirir. Bu dönemde hayatı oku, sabırlı ol ve teslimiyeti öğren. Göreceksin, bu tutulma seni bambaşka bir yola taşıyacak. Burç yorumlarına geçmeden önce şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu tutulma her birimizi farklı şekillerde etkileyecek. Çünkü herkesin doğum haritası bambaşka. Balık burcu sizin haritanızda hangi eve düşüyorsa etkileri de o alanda açılacak. Ayrıca gezegen yerleşimleriniz de çok önemli. Yani burada anlattıklarım genel etkiler. Eğer beni bireysel olarak neler bekliyor diyorsanız bunun cevabını ancak kişisel doğum haritanızda görebiliriz. Bu yüzden bireysel danışmanlık almanızı kesinlikle öneririm. Şimdi gelin burçlara göre bu tutulma sizlere hangi fırsatları ve dersleri getirecek birlikte bakalım. Koç ve yükselen koç, bu tutulma seni biraz iç dünyana döndürüyor. Rüyaların, sezgilerin çok güçlü çalışacak. Yalnız kalmak sana iyi gelecek. Belki de uzun süredir görmek istemediğin bir duyguyu fark edeceksin. Onu fark ettiğinde hafiflediğini hissedeceksin. Artık bırakmak istediğin şeyleri daha kolay geride bırakabileceksin. İlişkilerde ufak gerginlikler olsa da bu aslında sana kendini daha iyi ifade etme fırsatı veriyor. Çevrendekilerle kurduğun diyaloglara dikkat ettiğinde ilişkilerini daha sağlam hale getirebilirsin. Boğa ve yükselen boğa. Sosyal çevren ve arkadaşlıkların ön planda. Bazı kişilerle yolların ayrılabilir ama bu seni daha doğru insanlarla buluşturacak. Hayallerine destek olacak yeni insanlarla tanışabilirsin. Tutulma sana şu soruyu soruyor. Gerçekten kalbinden ne istiyorsun? Bu soruya vereceğin cevap seni ileriye taşıyacak. Bu dönemde iletişim biçimini de gözden geçirmen faydalı olacak. Söylediğin sözlerin gücü büyük. Kalpten konuştuğunda doğru kişilerle yolların birleştiğini göreceksin.
İkizler ve yükselen ikizler. Kariyerinde yeni bir yol açılabilir. İş hayatında daha görünür olabilirsin. Belki çalışma biçimini değiştireceksin, belki de daha tatmin edici bir yol bulacaksın. Kendine inanırsan bu dönem güçlü adımlar atabilirsin. Üstlerinle veya iş ortamında fikir ayrılıkları yaşanabilir. Ama bu tartışmalar sana ben ne istiyorum, hangi ortam bana daha iyi hissettiriyor sorusunun cevabını bulduracak. İletişim şeklini sadeleştirdikçe iş hayatında daha çok destek bulacaksın. Yengeç ve yükselen yengeç. Eğitim, yolculuk veya farklı kültürlerle bağlantılar gündemine gelebilir. Belki hayata bakış açını değiştiren bir farkındalık yaşayacaksın. Hayat sana daha fazlası mümkün diyor. İçinden geçen o isteği takip et. İlişkilerde farklı bakış açıları yüzünden anlaşmazlıklar olabilir. Ama bu sana daha esnek olmayı, kendi fikrine güvenerek karşı tarafı da dinlemeyi öğretecek. Esneklik sana yeni kapılar açacak. Aslan ve yükselen aslan. Maddi ve manevi paylaşımlar gündeminde olacak. Borçlar, alacaklar, ortak gelirler gündemine gelebilir. En önemlisi iç dünyanda tuttuğun korkuları fark edip bırakabilirsin. Böylece daha hafif ve özgür hissedeceksin. Ortaklıklarda ya da ilişkilerinde bazı fikir ayrılıkları olabilir. Ama bunlar aslında sana daha adil paylaşımlar yapmayı gösterecek. İletişiminde daha açık oldukça güven duygusu aranızda büyüyecek. Başak ve yükselen Başak. İlişkilerin ön planda. Karşındaki insanlar sana güçlü bir ayna tutuyor. Bitişler olabilir ama sonrasında huzurlu bağlar kurulacak. Ben ne istiyorum sorusunun cevabını bulduğunda ilişkilerinde denge gelecek. Bu süreçte iletişim tarzını gözden geçirmen çok kıymetli. Kendi isteklerini net bir şekilde ifade ettiğinde aslında ilişkilerinde daha büyük bir uyum yakalayacaksın. Terazi ve yükselen terazi. Günlük düzenin değişiyor. İş ortamında yenilikler olabilir. Sağlığınla ilgili farkındalıklar yaşayabilirsin. Küçük bir alışkanlık değişikliği bile sana büyük bir rahatlama getirecek. Bu süreçte enerjini nasıl kullandığını fark etmen önemli. Çalışma arkadaşlarınla ilişkinde bazı fikir ayrılıkları olsa da bunlar sana daha dengeli ve sağlıklı bir iş düzeni kurman için yol gösterecek. Akrep ve yükselen akrep. Kalbini ısıtacak gelişmeler geliyor. Aşk, çocuklar, hobiler canlanıyor. İçindeki yaratıcılığı ortaya koymak isteyebilirsin. Yeni bir aşka adım atabilir ya da mevcut ilişkinde daha fazla kalbini açabilirsin. Fikir ayrılıkları yaşasan da bu aslında sana daha açık iletişimin ne kadar kıymetli olduğunu gösterecek. Kalpten konuştuğunda ilişkilerinde çok daha derin bağlar kurabilirsin.
Yay ve yükselen yay. Ailen, evin ve köklerin ön planda. Belki taşınma, belki evde düzenleme, belki de geçmişten gelen meseleleri çözme zamanı. Bunlar sana büyük bir huzur getirecek. Aile içinde farklı fikirler olsa bile bu süreç sana şunu gösterecek. Birbirimizi anlamaya çalıştıkça bağlarımız güçleniyor. Evinde kuracağın düzen seni çok daha güvende hissettirecek. Oğlak ve yükselen oğlak. Yakın çevren, kardeşlerin ya da iletişim şeklin ön plana çıkıyor. Söylediğin sözler daha büyük etki yaratacak. Belki bir eğitime başlarsın ya da uzun süredir konuşulmamış şeyler açığa çıkar. Bu sana rahatlama getirecek. İletişimde zaman zaman anlaşmazlık olsa bile bu süreç sana düşüncelerini sade ve net bir şekilde ifade etmenin önemini gösterecek. Kova ve yükselen kova. Maddi konular gündeminde. Gelirlerini düzenlemek, yeni kazanç yolları bulmak için güçlü bir dönemde olacaksın. Sahip olduklarının değerini görmek sana güven verecek. Harcamalarda ya da iş paylaşımlarında fikir ayrılıkları olabilir. Ama bu süreç sana kaynaklarını daha adil ve dengeli kullanmayı öğretecek. Böylece hem huzur hem güven bulacaksın. Balık ve yükselen balık. Senin için yepyeni bir dönem başlıyor. Uzun süredir değiştirmek istediğin şeyler için adım atabilirsin. Kendini daha iyi tanıyacak, cesurca ben buyum diyeceksin. İlişkilerinde de, işinde de artık daha fazla kendi yolunda ilerleme zamanı. İlişkilerde fikir ayrılıkları yaşansa bile bu aslında sana kendi duruşunu korurken karşı tarafı da anlamayı öğretiyor. Bu farkındalık seni ileri taşıyacak.